Ramazan bayramında kimi memleketinde, kimi ise tatil bölgelerinde aldı soluğu. Bayram bitmesiyle tatilciler dönüş için yola düştü.
Ramazan bayramı tatili sona erdi, dönüşler de başladı. Bodrum, Marmaris, Fethiye gibi turistik bölgelerde bayram tatilcileri karayolunda az da olsa yoğunluk oluşturdu.
Trakya bölgesinde de trafik yoğunluğu yaşandı. Tekirdağ karayollarının İstanbul yönünde hareketlilik vardı.
Ramazan bayramının son gününde tatilciler dönüş yoluna geçmeye başladılar ve tem otoyolunda da uzun kuyruklar oluşmaya başladı.
Kocaeli Bekirdere rampasında trafik durma noktasına geldi. Trafik yoğunluğu gece yarısına kadar sürdü. kırk üç ilin geçiş güzergahı Kırıkkale'de yoğunluk oluştu. Kilometrelerce oluşan araç trafiği drone havadan görüntülendi. Polis ekipleri herhangi bir olumsuzluğa karşı kavşaklarda çalışmalarını sürdürdü.